Ben bir uçtan sen bir uçtan başlayalım.
Tamam. Buyurun. Buyurun efendim.
Buyurun canım.
Buyurun.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah olmayanlara da versin. E, isteyen herkese versin. Buyurun.
Siz benim yaşama inadım olacaksınız.
Ay ay ay, kaldıracak galiba elini.
Ha gayret baba.
Hoca hanımı bir kere daha arayayım ben.
Gelir gelir, trafiktedir. Sık boğaz etmeyelim kadını.
Peki.
Hadi Leyla'cığım. Ortalık daha fazla kalabalık olmadan sen git biraz dinlen. Mevlüt başlayınca ben seni çağırırım.
İkinizin gözünde de aynı hüzün. İkiniz de burada değilsiniz aslında.
Abla bak.
Hı hı.
Abla?
Hı hı. Ne oluyor?
Ne oluyor Fikret?
Cevriye Hanım gelmiş.
Ay gözünü seveyim olay çıkmasın kızım.
Tanrı misafiri kapıdan kovulmazmış. Hem de böyle bir günde.
Size telefonda da söyledim Cevriye Hanım ben...
Şşş. Önce çocuk işini yapsın da biz konuşuruz nasıl olsa bol bol. E ver çocuğum ne vereceksen.
Bir yere mi imzalayacağım?
Hayır hayır, mektup bu.
Hoş geldiniz Cevriye Hanım.
Hoş bulduk canım. Hayırlı uğurlu olsun. Gel bakayım Leyla. Gel al kızının altınını.
Aa, durun ayol, kapıda olur mu? Geçin içeri.
E belki kapıdan kovalanırım. Önceden vereyim de.
Aa.
Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Daha beter kırmayın beni.
Aa, ben kırılanı onarmaya geldim. Buyur yavrum. Analı güle güle büyüt.
Teşekkür ederim.
Fikret. Günlerdir telefonlarıma çıkmadı. Bari yüzünü çevirme de ne kadar üzgün olduğumu gör. Yaptığım yanlışı yaşlılığıma ver, deliliğime ver. Günahını aldım. Daha da varsa bütün günahlarım boynuma. Özür dilerim. Ha kızım.
Geçin siz içeri lütfen, buyurun. Ayakta kaldınız.
O buyur etsin.
Ah.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Eh, yarım ağız oldu ama olsun. İnat seni.
Geç, geç.
Leyla, hadi sen de yukarı çık. Biraz dinlen. Ah, bu da sana gelmiş.
Leyla, her şeyden önce bilmeni isterim ki sana kırgın değilim. Beni ihbar edeceğini anladığımda seninle yürüyecek yolumuz kalmadığını artık biliyordum. Ben seni hiç hak etmedim. Hayatınıza değdiğim ilk günden beri siz beni taçlandırdınız. Kendimi ararken daha beter kaybettim. Hiç sahip olamadıklarımı isterken elimde olanları da yitirdim. Seni hiç hak ettiğim gibi sevemedim. Kimseyi sevemedim aslında. Kendimi bile. Bir ayağımı çamurdan kurtardım, öbürü battı. Ama istedim. Sen hayatıma girdikten sonra gerçekten sana layık olmayı istedim. Sana, kızıma, oğluma. Bu mektubu istersen itiraf mektubu gibi ver birilerine, istersen de oku hemen yırt. Çünkü senden son bir şey isteyeceğim. Kızımın yatağının altına bir emanet bıraktım.
Kasadaki parayı polise teslim edeceğini bildiğim için küçük bir güvence. Belki de yüzünü hiç göremeyeceğim kızım için. Hoşça kal.
Hoşça kal.